Kuku ve Mimi'nin Kardeş Sevgisine Giden Yolu. Güneş yeni doğuyordu. Köy yavaş yavaş canlanıyordu. Kümesin önünde tavuk ailesi neşeyle dolaşırken horoz baba sabahın ilk ötüşünü yapmıştı. Kuku minik kanatlarını çırparak köyün içinde sevinçle zıplıyordu. Şimdiye kadar ailenin tek civcivi olmanın keyfini çıkarmış, anne babasının tüm ilgisini üzerinde toplamaya alışmıştı. Bugün de her şeyin eskisi gibi olacağını düşünerek mutlulukla etrafına bakınıyordu. Kuku kendisinden gurur duyarcasına, "Ben çiftliğin en sevilen civciviyim. Annem de babam da hep benimle ilgileniyor. Oh, ne güzel," dedi. Bu sırada tavuk anne kanatlarıyla bir yumurtayı nazikçe sarıyor, ona sevgiyle bakıyordu. Kuku annesinin bu yeni ilgisini merak ederek yavaşça yanına yaklaştı. "Anne, neden hep yumurtanın başındasın? Onunla mı konuşuyorsun?" dedi. Tavuk anne gülümseyerek, "Evet Kuku, içinde çok özel bir şey var. Çok yakında sürprizimizi göreceksin," diyerek cevapladı Kuku'yu. Kuku heyecanlanmıştı ama ne olduğunu tam olarak anlayamıyordu. Derken bir sabah yumurtadan gelen hafif tıkırtılar duyuldu. Kuku'nun gözleri büyüdü, heyecanla geri çekildi. Yumurta yavaş yavaş çatlamaya başlamıştı. "Neler oluyor? Neler oluyor? Yumurta kırılıyor," dedi Kuku korkuyla. Yumurta yavaş yavaş çatladı. Ardından içinden minik sarı tüylü bir civciv çıktı. Gözlerini kocaman açarak etrafına şaşkınlıkla bakındı. Tavuk anne onu sevgiyle kanatlarının altına aldı ve gülümseyerek, "Bak Kuku, artık bir kardeşin var. Adı Mimi. Onu çok seveceğiz, değil mi?" dedi. Kuku önce şaşırarak duraksadı. Sonra merakla Mimi'ye yaklaştı. Ancak annesi ve babasının yeni kardeşiyle daha çok ilgilendiğini fark edince içini tuhaf bir his kapladı. Heyecanı yerini buruk bir kıskançlığa bıraktı.
Kuku kendi kendine, "Ne? Ama ben zaten varken neden yeni bir civcive ihtiyacımız var?" dedi. Kuku sinirli bir şekilde kanatlarını çırparak uzaklaştı. Kuku üzgün bir şekilde saman yığınlarının arkasına saklandı. Gagasıyla tüylerini kaşıyarak içindeki huzursuzluğu bastırmaya çalışıyordu. Mimi hep annemle babamın yanında. Beni artık sevmiyorlar mı? Eskisi gibi benimle ilgilenmiyorlar. Hem Mimi her şeyi berbat ediyor. Yemi bile benimle değil onunla paylaşıyorlar, dedi Kuku. Mimi dengesiz adımlarla yürümeye çalışarak Kuku'nun yanına doğru ilerledi. Minik kanatlarını çırparak abisine ulaşmaya çalışıyordu. Mimi tatlı bir şekilde, "Abi, oyun oynayalım mı?" dedi. Kuku burun kıvırarak, Hmm, kendi başına oyna. Benim önemli işlerim var, dedi. Mimi üzgün bir ifadeyle geri döndü. Kuku'nun içinde tuhaf bir his belirdi. Ama kıskançlığı hala devam ediyordu. Kümesin bilge horozu olan Dede Horoz ağır adımlarla yaklaşıp Kuku'ya şöyle bir baktı.
Ah Kuku, biliyorum şu an kötü hissediyorsun. Kardeşinin gelişiyle dikkatler bölündü. Ama annelerin ve babaların sevgisi paylaştıkça çoğalır oğlum. Senin yerin hep ayrı.
Dedi.
Ama dede horoz artık benle eskisi gibi oynamıyorlar. Mimi hep onlarla. Bazen büyük civcivler de biraz sabretmeyi ve beklemeyi öğrenir oğlum. Tıpkı kanatlarının büyüyüp seni daha yükseğe uçmaya hazırlaması gibi. Belki de Mimi ile de güzel oyunlar oynayabilirsin.
Dedi Dede Horoz. Kuku, Dede Horoz'un dediklerini derin derin düşünmeye başladı. Ama hala Mimi'yi kıskanıyordu. Bir gün Mimi, köydeki tilkinin yaklaştığından habersiz bahçede tek başına dolaşıyordu. Etrafı merakla keşfederken bir anda ayağa kaydı ve küçücük bir çukurun içine düştü.
Hey, yardım edin, yardım edin diye bağırdı Mimi. Minik kanatlarını heyecanla çırpıyordu ama dışarı asla çıkamıyordu. Kuku hissettiği kıskançlığı bir anlığına unuttu. Gözleri korkuyla büyüdü ve hızla Mimi'ye doğru koşmaya başladı. Mimi, Mimi, bekle, geliyorum Mimi, dedi. Kuku, dede horozun sözlerini hatırladı.
Bazen büyük civcivler beklemeyi ve yardım etmeyi öğrenir oğlum.
İçindeki tereddütü bir kenara bırakıp hızla etrafına baktı. Hemen uzun bir saman şeridi bulup kanatlarıyla Mimi'ye uzattı. Artık tek düşüncesi kardeşini kurtarmaktı. Sıkı tutun Mimi, dedi Kuku. Mimi titreyen kanatlarıyla saman şeridine tutundu. Kuku tüm gücünü toplayarak kardeşini yukarı çekti. Sonunda Mimi çukurdan çıkmayı başardı. O an kümes halkı sevinçle alkışladı. Kahraman Kuku'ya hayranlıkla baktı. Ah Kuku, canım oğlum, kardeşin Mimi'yi kurtardın. Sen harikasın, dedi anne tavuk. Sen benim kahramanımsın abi, dedi Mimi.
Kuku, sen harika bir abi oldun. Mimi'yi koruman sevgi ve cesaretinin bir göstergesi oğlum,
dedi baba horoz. Seni ve Mimi'yi çok seviyoruz. Ailemiz büyüdükçe sevgimiz de büyüyor, dedi anne tavuk. Kuku bu sözleri duyunca gözleri sevinçle parladı. İçindeki kıskançlık tamamen kaybolmuştu. Kardeşine sımsıkı sarıldı. Artık onunla vakit geçirmenin ne kadar güzel olduğunu anlamıştı. Sanırım bir kardeşe sahip olmak gerçekten çok güzelmiş.